Kızıllı köyünden selamlar.
He.
Isparta'dan dayım gelmiş. Dayımla beraber balıkçılık yapıyoruz. Hoş geldin dayıcığım.
Hoş gördüm, hoş gördüm.
Nasıl duygularını anlatabilir misin bana?
Valla işte gelir gelmez kendin pişir, kendin ye, kendin tut, kendin ama bir tek istakozdan başka bir şey çıkmadı bu koca bir ağaç.
Allah'a çok şükür bir istakozumuz var.
Nasıl? Doğru yere mi geliyor? Neyse sen öteki tarafa bak bakayım bir.
Devam.
Tamam.
Gölün her tarafı bizim.
Bugün hava güzel, ortam sisli. Ama balık yok.
Neyse nasibimizde yokmuş bugün. Yapacak bir şey yok. Şansından havalar çok güzel. Şansından havalar çok güzel diyorum.
Hava güzel, hava güzel de balık yok. <laughs> İnşallah. İnşallah doğru mu?
Evet evet. Konumumuza bir Arap gazı girdi. Ama tüfeğimiz yok.
Vur onu, vur onu, vur onu, vur onu. <laughs>
Tüfeğimiz yok, öldüremiyoruz.
Tüfek yok.
Biz bir hayvansever dostuyuz.
Tabii canım. <laughs>
Kuş görürsek öldürmeyiz.
Evet.
Hadi bakalım rastgele diyelim.
Hadi bak, hadi bakalım rastgele.